Baba. Harun Sports'u açayım mı? Kutaya da bakacağız. Dur dur. Harun Sports'a bir bakayım. Hazır mıyız? Sahne.
Götümü sik. Amına koyayım. Götümü sik.
Neden sizi tercih etmeliyim?
on yıllık Wing Chun, Wushu, Karate. Hayli.
Bu bu arada böyle taşlı almışlar. Bu çok önemli bir şey. Hayat kurtaran bir şey. Hemlih manevrası. Bunları lisede, üniversitede e, öğretiyorlar. Bu kültürdür yani. Bu harbi çok önemli bir şey. Bunu öyle bir anda yaparsınız ki yani Cumhurbaşkanlığından e, altın dilekçe kazanabilirsiniz. Bu çok önemli bir şeydir.
Manevrası. Harun Spor. Milli Badici. Şimdi Mert'cim, dumbbell'ı her kaldırdığında küfür ediyorsun. Şöyle, böyle bak. Amına koy. Götünü sik. Amına koy. Net. Götünü sik.
Dumbbell'lar pandemi dumbbell'ları. Pandemide yok satan dumbbell.
Ananı sik. Avradı da sik. Avradını sik. Sülaleyi de sik. Sülaleni sik. Ha, bacısını sik. Bacını sik. Şantiyeden hiçbir farkın yok. İnşa oluyorsun. Mert, şş Mert. Sana bir şey söyleyeyim. Bunu hiçbir salonda söylemezler. Bu benim kendi bulduğum sırrım. Kas yapmak istiyorsan götten alacaksın. Benim bir sırrım daha var Mert. İşte bu.
Tövbe.
Cevizli sucuk. Ben bütün sporcularıma cevizli sucuk öneriyorum.
Ben bir ara çok yerdim bunu ya. O zamanlar çok yağlıydım ama.
Sadece bunu yiyeceksin. Cevizli sucuk Mert.
Lan ipiyle yiyor. O ipi benim çok yemişliğim var. Ben onu çıkartılacak bir şey olduğunu bilmiyordum ya. Şu an katabolik oldum. Evin ortamına bak. Nescafe Express, sigara, duvarlar, badana boya ihtiyacı var. Kas kütlesi olmayan bir erkek.
Bu ne ya? Kaslı olacağım obez oldum ya. Harun Sports. Ben sana bunun hesabını sorarım. Amına koyacağım seni Harun. Lan Harun.
Mert ne oluyor?
Senin sucuklu cevizin yüzünden obez oldum lan.
Kardeşim daha yeni başladın. Üç ay daha yeseydin kardeşim olacaktı be.
Ulan. Ulan inşallah kastan şişer patlarsın lan. Allah senin belanı versin lan.
Şimdi Kağıthane'den Harun Sports. Üst üste üç tane Kağıthane ağırlık kaldırma şampiyonluğu olan mükemmel
Efsane poz.
bir milli sporcu. Evet, kaslar şişmekten patlayacak gibi gözüküyor. Evet, şu sırta bakın. Bir timsahın sırtını andırıyor sanki. Erkan
Güzel veriyor lan pozu. Pozu güzel veriyor da adele yok işte.
Petekkaya'nın paramparça dizisi gibi. Paramparça. Evet, oh, wow.
Allah çarpsın vücut geliştirmeden soğudum. Yarışmaya katılmıyorum şu anda.
Bizi kaslarıyla şaşırtmaya devam ediyor. Evet, kendini kasıyor, kendini kasıyor.
Adam patladı amına koyayım.
O yüzüne çarpan şey neydi? Bu çok açık uçlu bir video olmuş ya. Sabah kalkıp şöyle saçmalayalım demişler ve... Ne diyorsunuz bu videoya? Ne, testislerim patladı. Yani komik değil zaten, o konuda bence hemfikiriz. Ee, bir mesaj vermek istemişler ama anlamadım. Kutay hocam yeni video atmış. Kutay hocama bakmıyoruz bayağıdır.